Endonezya'nın gizemli topraklarında Sulawesi adasındaki Toraja bölgesindeyiz. Önceki bölümlerde bu bölgeye nasıl geldiğimizi, Toraja halkının yıllarca ölüleriyle bir arada yaşamasını, mağaralara ve kayalara yapılan defin yöntemlerini, bebeklerin ağaçlara gömülme geleneğini ve en sonunda da mezardan çıkarılan cenazelerin tabutlarının temizlendiği, giysilerinin ve örtülerinin değiştirildiği dünyaca ünlü manene törenini paylaşmıştık. Bu videoda ise artık Toraja'daki keşfimizin son adımındayız. Scooter kiralayıp Rantepao ve çevresini keşfe çıkıyoruz. Ruhlarla iletişim kurduğuna inanılan tau tau heykelleri eşliğinde mağara mezarlarını ziyaret ediyor, ardından Makale'ye çıkıp dünyadaki en yüksek Hazreti İsa heykellerinden birinden manzarayı izliyoruz. Ve son olarak da antik çağlardan beri cenaze törenlerinin yapıldığı Toraja'nın Stonehenge'i sayılan Kalimbuang Bori'deyiz. Bu video sadece bir gezi değil, yaşamla ölüm arasındaki sınırların inceldiği bir kültüre son kez yakından bakıyoruz. Hazırsanız Toraja'da birlikte son bir yolculuğa çıkalım.
Benziyor. Allah seni, Allah seni açtım. Yine düştü.
Sanki Doğu Karadeniz'deyiz ya. Hepinize günaydın arkadaşlar. Artık Rantepao'daki son günümüzde scooter kiralayıp etrafın güzelliklerini kendimiz dolaşmaya çıktık.
This way? Uh, no, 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 down.
Kaya mezarlarının olduğu yere geldik arkadaşlar.
Are they statue or
Korkutucular ya. Sanki bunların arkadaşlar, bu heykellerin, ruhların bunların içine girdiklerine inandıklarını duymuştum. Ve ardından da o heykellerin dokunulmaması gerektiğini duymuştum. Ama artık Hristiyanlık inancına geçtikten sonra öyle bir inancın kalmadığını söyledi rehberimiz. Aynı zamanda papazların da bu olaya karşı olduğunu söyledi bize. Vay anasını ya.
Buranın doğası çok güzel arkadaşlar ya. Sinekleri birazcık fazla olsa da. Hemen çocuklar geliyor. Hello. Maşallah. Ölmek bile parayla arkadaşlar. Böyle bir mezarı alabilmeniz için yüz elli bin, yüz elli milyon rupiye, yani üç yüz bin lira gerekiyor. Böyle bir statü deniyor şunlara. Bunları yaptırmak istiyorsanız en az on iki tane, pardon yirmi dört tane bufalo kestirmeniz gerekiyor. Başınızın ucuna koruyacak bir şey olsun istiyorsanız da tau tau deniyor onlara. Taşla da diktirmek istiyorsanız ona da bir yirmi dört tane bufalo kurban etmeniz gerekiyor. Ölüm bile parayla.
Buradan çeksene.
Yeah, have look please.
Hello, thank you.
Oh, you did it?
Yes. I make small. It's very small.
Hmm.
I make a big.
Can we take a video of you?
Yeah, please.
Buradaki evler daha güzelmiş aşkım.
Tau tau diye geçen bu heykeller mezarlara konuluyor. Famous in, in the world, and we will say our children, this is Anton's statue.
Anton Tangdianbong, bu tau tau'ları yapan abimiz.
ten thousand.
Tau tau'larıyla ünlü arkadaşlar. Bu abimiz. Say hello to Turkey.
Okay.
Şöyle kendisi el işiyle uğraşıyor. Statue Maker Toraja Natural Souvenir diye. Telefon da var burada.
My family make statue generation to generation.
For
Hmm.
Yeah.
mm. You learn it from your
My grand grandfather, my grandfather, my father, me.
and your children here.
Yeah, I have one son.
Wow. Ha, maşallah.
Is this uh, only for
Uh, really make, for example, this.
Wow.
Yeah.
is
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay Then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't
Vallahi çok güzel ama ya. Motorcular kesinlikle buralara gelmeli.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Baksana şu U virajlara ve araba yok.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
İşte o İsa'ya, kucaklayıcı İsa'ya geldik. Sanki Brezilya'dayız. Müslüman bir ülkede dünyanın en yüksekteki İsa heykeli. Bir yandan ezan okunuyor. Bayağı bir tepeye çıktık arkadaşlar. Manzara mükemmel. Ezanlar eşliğinde Makale kentinde havadan görmüş olduk. Arka fren de çalışmadığı için mecbur ön frenle iniyor.
Ben arkaya yaslansam daha iyi o zaman.
Aynen.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing.
Arka freni kullanamadığım için de bayağı yavaş inmek zorunda kalıyorum.
And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been
İşte o kurban edilen bufalolar bunlar. Bizim mandalar.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gel buraya, gel gel gel. Merak. Köyün dibindeyiz resmen ya. Köyün de köyü gibi.
İyi, ne kadar güzel.
Taşlar hakkında ne söylüyormuş?
Visata kısmına geldik arkadaşlar. Megalitler. Stonehenge benzeri bir yapı bu. bin altı yüz yıllardan bu yana burada e, yüksek rütbeli insanların mezar, e, şey, mezar seremonisi yapılıyormuş burada. Rambo soloları. Böyle yani. Stonehenge benzeri bir yer tamamen.
Ve ülkeyi ziyaret edenler için hem laboratuvar görmüşler.
İşte o eski kaya mezarları. Böyle. Çok güzel bir manzara ya. Tam bir Stonehenge misali.
Bastığımız yerden kapatalım.
Baba oğul aynı yere gömülmüş. Kaya mezarları nasıl derseniz arkadaşlar işte böyle. Bambular da bir acayip böyle ağaç gibi ya. Buffalo'nun önemi buradan anlaşılıyor işte. Her yerde. Bambularla tünel oluşmuş.
Biyolojiye benziyor. Aşkım ya. Kocan görmedin mi ya?
Ben şuradan gidiyorum, sen oraya çıkıyorsun. Yine düştü.
Kapatsana.
Şapşik ya, ben kaydım niye düşersin diyordun ya. İşte böyle düşülüyor.
Arkadaşlar, Rantepao'daki son akşam yemeğimiz ee, şinitselimsi bir yemek, Japon yemeği, tavuk katsu. altmış dört lira. Sen ne söylemişsin hayatım?
Tavuk kanadı, pilav, ayam
Tavuk kanat, pilav. Ne? Ayam bakar mıydı? Öyle bir şeydi. Ne kadardı fiyatı? otuzlarda mıydı?
otuz aynen.
otuzsa altmış lira, altmış beş lira. Bir de patates kızartması. O da yirmi idi, kırk lira.
Toraja bölgesindeki bu videolar ilginizi çektiyse bir beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve önceki videolara da göz gezdirmeyi lütfen unutmayın. Önceki videolarda çok daha fazlasını bulacaksınız. Bunun gibi daha çok videoları görmek istiyorsanız abone olup takipte kalmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkürler.